Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru dolma tarifi vereceğiz. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Daha öncesinden kuru dolma ve patlıcanlarımı bu şekilde kuru biber ve kuru patlıcanlarımı kaynar suda açılana kadar e, haşladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Biraz odaklayalım kameramızı. Gördüğünüz gibi bu şekilde haşladık biraz. Domatesleri kabuklarını soydum. Onları ayarladım. Soğanlarımı ince ince kıydım. Sizler de bu şekilde ön hazırlığını yapın. Daha sonra diğer malzemelerimizi de hazırladık. Şimdi hemen iç malzemelerimizi bir arada buluşturma zamanı. Ee, bulgur ve pirincimizi yıkadık. Bir güzel onları koyuyoruz. Üzerine yeteri kadar kıymayı, İnce ince kıymış olduğumuz soğanı, domates, biber salçası ve domates salçası. Lezzet verecek şeylerden biri de biber salçası. Onu da mutlaka e, koy, koyun. Yoksa da yapacak bir şey yok. Onu da koyalım. Daha sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharat olarak da bu şekilde hazırladım. Onları da bir güzel dökelim. Bu arada bu e, kuru reyhan. Kuru reyhan mutlaka atın. Kuru reyhan çok lezzet veriyor. Onu da dökelim şöyle. Tüm ayrıca tuz ve sumak. Diğer e, en çok lezzet veren şeylerden biri de sumaktır. Sumağı da bu şekilde bol bol attık. Tuzunu da attık. Şöyle tereyağımı da eriteceğim. Onu da şöyle küçük bir tavamın içine koyalım. Onu da bir köşede hazır edelim. Şimdi şöyle bir etrafı toparlayayım ben hemen hızlıcana. Etrafı toparladım. Şimdi bütün, ha bu arada ben e, zeytinyağı da dökecektim. Onu dökmeyi unutmuşum. Yeteri kadar da zeytinyağı dökelim. Şimdi bir güzel yoğuralım bunu. Ben videomu hızlandırayım.
İç malzememiz hazır. Şimdi yavaş yavaş doldurma aşaması. Bir iki tanesini size böyle örnek olacak şekilde gösteriyorum. Kalanlarını da ya hızlandırılmış bir şekilde ya da videoyu hiç çekmeden e, direkt bitmiş halini göstereceğim. Bu şekilde içini doldurduktan sonra ağzını şöyle kapatmanız yeterli olacaktır. Diğer bir tane daha göstereyim. Bu şekilde içini açıyorsunuz. Ne çok sıkı, yani çok doldurmayın, ne de çok az doldurmayın. Yeteri kadar, sığdığı kadarını bu şekilde doldurduktan sonra şöyle ağzını kapatın. Ve e, ağız kısmı bu şekilde birbirlerinin üstünü örsün. Diğer bir tanesini daha göstereyim. Bu şekilde doldurun tüm malzemenizi. Artan malzemeniz olursa iç malzeme, dilerseniz onu buzluğa atabilirsiniz, saklayabilirsiniz. Ya da bir iki tane daha kuru dolma ya da e, patlıcan, onları da şöyle biraz kaynatın, tekrar hazırlayın. E, iç malzemenizi doldurun. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ben şimdi videomu hızlandırıyorum. Evet, hepsini doldurdum bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bir tane arttı. O sıkıntı değil. Hemen şöyle bir kenarına falan üstüne koyalım, patlıcanın lezzeti geçsin diye. Daha sonra bu şekilde yeteri kadar su dökün. Ben böyle yapıyorum. Bu bütün lezzetler hepsi kuru dolmaya geçsin diye. Çünkü bütün lezzeti veren biliyorsunuz bu kuru dolmada baharatları ve yağ. Bu şekilde üzerine geçecek kadar, geçmeyecek şekilde bu şekilde suyunu dökün.
Şöyle biraz odaklamak istiyorum. Şöyle göstereyim ne kadar su döktüğümü. Bu şekilde bu kadar su döktüm. Daha sonra üzerini kapatıyorum. E, te- tencerenin kapağını da kapatacağım. Daha sonra orta ateşte kaynayana kadar, kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte böyle suyunu çekene kadar pişireceğim. Evet, kuru dolmalarım pişti. Şöyle bir göstereyim dedim. Sıcak sıcak. Harika duruyorlar. Biraz dinlenmesini bekleyeceğim. Dinlendikten sonra tereyağını eritip daha sonra kuru, kuru dolmalarımı servis tabağına koyacağım. Daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Kuru dolmamız için tereyağını eritmeye başladık. Gördüğünüz gibi tereyağımız erimeye başladı. Biraz üstündeki o köpükler gidene kadar bu şekilde e, tereyağımızı yakmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi üzerindeki köpükler gitti. Bu kadar eritme yeterli. Şimdi e, eriyen bu tereyağımızı kuru dolmamızın üzerinde gezdireceğiz. Kuru dolmalar servise hazır. Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere kuru dolma tarifi verdik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.